Tüm çabalarınıza rağmen İngilizceyi öğrenemiyor musunuz? Gittiğiniz kurslar, aldığınız kitaplar, izlediğiniz videolar boşa mı gitti? Artık üzülmenize gerek yok. Şimdi size İngilizceyi saniyeler içerisinde nasıl öğrenebileceğinizi göstereceğim. Gönder oğlum. Bu elimde görmüş olduğunuz, yıllardır annelerimizin bizi döverken kullandığı merdane bizzat İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth tarafından okunup üflenmiş olup başınızın ortasına yapılan bir dokunuşla saniyeler içerisinde İngilizce öğretiyor. İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, taçsız Kral Pele, hepsi başarılarını bu merdaneye borçlu. Nasıl çalıştığını size hemen göstereyim. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Do you speak English? Görüyorsunuz. Hemen müdahale ediyorum okunmuş merdanemle.
Yes, I can speak English.
Görüyorsunuz. Tamam oğlum, hadi bakalım, hadi. Hadi beleşe kaptın, hadi bakayım. Kampanyalı fiyatlarımızla okunmuş merdanemize sahip olmak için bizi hemen şimdi arayın. Çünkü İngilizceyi öğrenmek bizimle işte bu kadar kolay. Tabii ki de değil. Eminim birçoğunuz az önce duyduklarınızın gerçek olmasını isterdiniz. Ama maalesef bu iş öyle bilgisayardan flash diske film, fotoğraf atmaya benzemiyor. Dünyadaki her başarının olduğu gibi İngilizce öğrenmenin de sizden istediği bazı öğeler var. Bunları derleyip toparladığımızda 3 tane madde ortaya çıkıyor. Şimdi onları anlatmaya geçelim. Dil öğrenmedeki olmazsa olmaz birinci maddemiz sevgili arkadaşlar motivasyon. En basit tanımıyla motivasyon sizin dili öğrenmeye karşı olan isteğinizdir arkadaşlar. Motivasyonu da biz içsel motivasyon ve dışsal motivasyon olarak ikiye ayırıyoruz. İçsel motivasyon dışarıdan hiçbir sebep zorlamaksızın sizin kendi isteğinizle dili öğrenmenizi ifade eder. Dışsal motivasyon ise dışarıdan gelen, mesela bir sınavı geçmek, bir terfi almak veya iş bulmak gibi dışarıdan gelen bir zorunluluğu dayatmayı ifade eder. Yapılan bilimsel çalışmalar ve benim yıllardır yaptığım kişisel gözlemlerim şunu söylüyor arkadaşlar. İçsel motivasyona sahip insanlar dil öğrenmede çok daha başarılı. Bunu da şu şekilde analiz edebiliriz. Dışsal sebepler ortadan kalktığında, mesela iş bulduğunuzda veya sınav iptal olduğunda siz İngilizce öğrenmekten vazgeçebilirsiniz. Ancak içten seven, gerçekten seven hiç bırakıp gider mi İngilizceyi? İşte tam da bu yüzden kanalımızda size İngilizceyi sevdirecek ve severek öğrenmenizi sağlayacak videoları paylaşıyoruz. Motivasyonla ilgili söylemek istediğim son şey şu.
Motivasyon size anlık değil, devamlı olarak lazımdır arkadaşlar. Ama burada da şöyle bir durum var. Zaten siz dili öğrenip kullanmaya başlayınca, yani o tadı alınca öyle bir motivasyon oluşuyor ki devamı bir nevi kendiliğinden oluşuyor. Dil öğrenmedeki olmazsa olmaz ikinci sırrımız exposure, yani sizin dile maruz kalmanız. Buradaki kritik nokta şu: sizin exposure yani dile maruz kalma yönteminiz dil öğrenme amacınıza uygun olmalı. Yani bir sınava mı gireceksiniz yoksa genel konuşma İngilizcesi mi öğrenmek istiyorsunuz? Buna paralel bir şekilde hazırlanmış bir exposure programınız olmalı. Dil öğelerine maruz kaldık, exposure oluştu yani dolduk. Şimdi taşma zamanı, üçüncü adımımız, olmazsa olmaz üçüncü sırrımız sevgili arkadaşlar, practice. Az önce de söylediğim gibi en basit tanımıyla practice sizin aldığınız öğeleri doğru yerde ve doğru şekilde kullanmanızı ifade eder. Adı üstünde pratik yapma yani. Bunu da çok basitçe pasta yemeği değil artık pasta yapmaya geçme aşaması olarak düşünebilirsiniz. Yani özetleyecek olursak eğer 1. İçinizde öğrenme isteği yani motivasyon olmadan, 2. Siz dil öğelerini almadan, maruz kalmadan exposure, 3. Aldığınız öğeleri pratik etmeden, yerinde kullanmadan arkadaşlar dili öğrenemezsiniz. İşte bakın, eğer birileri size çıkıp da bizim az önceki çakma reklamımızda olduğu gibi 3 günde 5 günde öyle 20 dakikada 30 dakikada dil öğreteceğini vaat ediyorsa az önce söylemiş olduğumuz kriterler açısından bir bakın. Ne görünüyor? 1. Size yaptığı program ve koyduğu hedeflerle yeterli motivasyon sağlıyor mu? 2. Sizi yeterince uzun süre ve sizi doyuracak kadar dile maruz bırakıyor mu? 3. Öğrettiği öğeleri yani maruz kaldığınız öğeleri size pratik yapma imkanını sunuyor mu? Ancak ve sadece bu sorulara doğru ve doyurucu bir cevap aldıktan sonra yola çıkın. Yoksa yolda kalırsınız, baştan söyleyeyim. Sizi hiçbir yere götüremeyecek havadan civadan uyduruk yöntemleri değil, İngilizce öğrenmeye dair doğruları öğrenmek için kanalımızı takipte kalın. Videomuzu beğenirseniz de çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Kaçmayın, gelin size de İngilizce öğreteyim.